Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün yeni bir cihazla karşınızdayız. Ee, şimdi bu cihazın özelliklerini, nasıl kullanılacağını falan kısaca bahsetmek istiyorum. Şimdi bu cihazı ben e, daha üst modellerini hep takip ettik. Fiyat yüksek olduğu için almakla çekiniyorduk. Özellikle yıllık güncelleme olayında e, hep kafamızda soru işareti vardı. Mesela M altı yüz dediğimiz cihazda yıllık sekiz yüz dolar gibi, yani Türk parasıyla nereden baksanız on iki on üç bin lira yapan şu anda bir e, güncelleme ücreti var. Tamam, iki yıl güncelleme ücretsiz veriyorlar ama iki yıl devamında bu karşınıza çıkıyor ve iki yılda çok uzun bir zaman değil. Ama bu cihazda e, güncelleme ücreti yok. Şimdi e, cihazın özellikleri çok fazla. Saymayla bitiremiyorum. E, göreceksiniz birazdan. Her anahtarcıda, oto anahtarcıda olması gereken muhteşem cihaz diye tabir ediyorum artık ben buna. Çünkü e, bugüne kadar yapılmış küçük cihazlar içerisinde en başarılı, en verimli cihaz olarak karşıma çıktı. Cihaz arkadaşlar e, Seven Ticaret'ten satın aldığınız takdirde Türkçe oluyor. E, M K üç de satıyor ama biz e, Türkiye distribütörü Seven Ticaret olduğu için oradan aldık. Oradan almanızı da tavsiye ederim. E, İngilizce kullan varsa, yani İngilizce e, biliyorsanız, İngilizce e, okuyup anlayabiliyorsanız İngilizce olarak daha biraz daha düşük fiyatta alabiliyorsunuz ama e, tabi distribütör garantisi olmuyor. Şimdi arkadaşlar e, cihazımızda immo programlama bölümü var. O B L soketi var. Bunun kablosu da var. E, ben bugüne kadar birçok araçta denedim. E, otuz otuz beş bin liralık cihazların yapmış olduğu işlemi yapıyor cihazımız O B L'den, yani anahtar kodlama işini. Bir Fiat'tan tutun da işte Renault'dan, Opel'den, işte e, aklınıza gelebilecek birçok markanın e, anahtarını kodlamasını yapıyor. Bunun yanında e, az önce bu videoyu çekmeden bir on beş dakika önce direkt çip klonlamayı denedim. Onda da başarılı oldu. E, çip klonlama derken direkt e, kırk çip arkadaşlar, bugüne kadar hiçbir cihazın klonlamadığı, yani e, sadece o çipi klonlayan cihazın on beş bin lira olduğu bir e, çipi klonladı. Araçta çalıştı. Benim için e, çok çok üstün bir cihaz olduğunu kendini bir daha kanıtladı. Şimdi arkadaşlar cihazımızda e, Alt makine üretimi, işte Türkçe biraz şey çevirmişler ama e, smart anahtar üretme var ki e, Toyota Kayıp'ta çok başarılı bir cihaz. Buradan e, marka seçip kendi kumandasına smart anahtar üretebiliyorsunuz. Ondan sonra e, çip tanıma kopyalama var. E, ondan sonra frekans algılama, yani size gelen kumandanın frekansını algılıyor. Kumanda çalışıp çalışmıyor mu? Pil değişiminde falan e, olur. Tamir esnasında işinize yarar. Ondan sonra İMO bölümü var, işte kodlama bölümü. Burası çok başarılı. Yani böyle bir cihaz için çok başarılı. Bu fiyata e, bu kadar işi yapıyor olması muhteşem geldi bana. Kontür derdi yok, kredi derdi yok, e, güncelleme derdi yok. O e, çok muhteşem bir şey. E, internete bağlı olduğu sürece güncellem, güncel yazılım varsa arkadaşlar güncelleme de yapıyor. Ben cihazı yeni güncellediğim için muhtemelen şu an güncelleme çıkmayacak. E, evet, yenileme tamamlandı, güncelleme yok. Çünkü yeni güncelledim ben cihazı. Böyle bir cihaz arkadaşlar. Özel işlevde ne varmış? Buraya da karıştıralım. Evet. E, anahtar kilidi açma. Bu da muhteşem bir özellik. Mesela e, çıkma dediğimiz orijinal anahtarların e, tekrar kullanılabilen modellerinin kilitlerini açıyor. Bu da muhteşem bir özellik arkadaşlar. Yani kısaca oto anahtar işi yapan her meslektaşımızın iş yerinde olması gereken bir cihaz. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, şunu belirtmek isterim. Cihazın ben satışını falan yapmıyorum. Beni boşuna aramayın. Ee, isimleri verdim. Seven Ticaret, M K üç gibi firmalardan cihazı temin edebiliyorsunuz. Ee, yurt dışı sitelerinden de temin edebiliyorsunuz ama onların e, Türkçe olmadığını biliyorum. İngilizce kullanmak için yurt dışından temin edebilirsiniz. Ee, ama işi garantiye almak için yani bin lira e, gibi bir rakam oynuyor arada. E, distribütörden yani e, şeyden Seven Ticaret'ten almanızı tavsiye ederim. E, ve cihazı almanızı özellikle tavsiye ederim çünkü cihaz muhteşem arkadaşlar. Yeni başlayanlar için e, birçok cihazın işlem yapan cihazın yaptığını Yani birçok cihazın yaptığı işi yaptığını bilmenizi isterim. Ee, eskiden bu işi yapan arkadaşlar zaten cihazı kullandıkları zaman diyecekler ki şimdiye kadar kullandığımız cihazlar unutalım, sürekli bunu kullanalım. Ben bu cihazı aldığım günden beri yaklaşık bir ay oldu. Çok çeşitli araçlarda denedim, çok çeşitli işte denedim. Başarılı. Yani bana fazlasıyla e, başarılı geldi. Tavsiye etmek istedim. E, bir reklam falan amacım da yok. E, yeni çıkan bir cihaz, çok fazla bilinmeyen bir cihaz ama e, bilindikten sonra e, herkesin baş tacı olacak bir cihaz diye tahmin ediyorum. Videomu izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. İyi günler dilerim.